Hakem Nervik ilk düdüğü çaldı. Başarılar Türkiye. Ebru ters tarafa pas. Melike topu aldı. Melike içeri kat etti. Şut pozisyonu uzaktan vurdu, dışarı gidiyor. Maçta geride kalan dakikalardaki ilk tehlikeli atak milli takımımızdan geldi. Melike. Savunma arkasına tehlikeli bir atakları var şimdi. Gol pozisyonu, bravo. Selda çok iyi araya girdi. Şimdi Ebru ceza sahası, gol pozisyonu, top dışarı gidiyor. Ece fırsatı kullanamadı. Melike çizgiye yöneldi. Orta şansı yaptı ortayı, kale alanı boşta, vuruş kaleye dışarı gidiyor. Çok önemli fırsatı kullanamadık. Andrukiv köşe vuruşunu kullanacak penaltı noktası üzerinde 5 oyuncuları hareketle, bir de kale sahası içinde oyuncuları var. Orta yüksek top kale sahasına, karambol anı çizgi üzerinden çıkarttık. Çok önemli bir gol pozisyonunda çizgi üzerinden uzaklaştırıldı tehlike. Orta geldi. Kaleci çıktı Selda. Tokatladı topu. Kale boş, vuruş kaleye. Gol geliyor. Apanashenko golü attı. Apanashenko'nun golü 1-0. 31. dakika. Yine kalabalık biçimde geldiler ceza alanımıza. Orta geliyor kale sahası içine. Boşta kaldı. Tehlikeli bir atak yaşanan büyük karambol. Neyse ki tehlike uzaklaştırdı. Korner. Gole yaklaştı Semkiv. Semkiv gole yaklaştı burada. Tekrar Elif atak yaptı sağ kanatta. Elif gidiyor. Elif çalımı attı ceza sahasında. Top ayağından açıldı. İkili mücadele, kaleci uzandı, topu alıyor Samson. Melike. Melike ayakta. Melike'nin vuruşu kalecide kaldı Samson. Melike araya iyi girdi. İlayda yaptı ortayı. İlayda havadan bir kafa kaleye, son anda kurtarıyor kaleci Samson. Aylin gole yaklaştı. Mükemmel kafa vuruşu. Samson kornere tokatladı. Sol kanat bu kez atak yönü. İlayda. İlayda. İlayda'dan orta kale sahası. Haydi gol mü geliyor? Ve gol geliyor, gol. Top ağlarda gol. Milli takımımıza Elif gol atıyor. 1-1 oldu. Aradığımız golü bulduk. Elif'in bitirici vuruşu. Skor 1-1, 61. dakika. Türkiye 1, Ukrayna 1. Gol Elif. Bravo Elif.
İlayda'nın da golde büyük katkısı var. Topu alabilmek için dengesini kaybetti. Şimdi derinlemesine bir pas. Sol kanat atak yönü Kozlova. Boşluk buldu. Kozlova. Kozlova pası verdi ortaya. Yerden vuruş Selda. Pansulaya'nın vuruşu. Ve mücadele sona eriyor. Bir birlik beraberlikle tamamlanıyor maç.